Dostlar, futbol severler, sarı lacivert ailem. Fenerbahçe'nin büyüklüğüyle yüreklerimizi hoplatan, her maça aynı coşkuyla kenetlenen, bu renklerin aşkını her yerde haykıran koca bir aileyi tekrar ekran başında buluşturmanın heyecanını yaşıyoruz. Hep birlikte galibiyetin tadını çıkarıyor, mağlubiyette omuz omuza duruyor, her anımızı Fenerbahçe için yaşıyoruz. Eğer sen de bizimle aynı tutkuyu paylaşıyorsan, abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aramıza katılıp o sarı lacivert enerjiyi büyütmeyi unutma. Büyük Fenerbahçe'nin gücünü hep beraber yaşamak için bu kanal tam sana göre. Haydi yorumlara koşun. Hangi şehirden takip ediyorsunuz ve o şehrin en meşhur yemeği nedir? Yorumlarda buluşalım. Sarı lacivert ailem, futbolun heyecanı yine damarlarımızda, kalbimizde. Fenerbahçe'nin bu sezonki macerasında her hafta yeni bir hikaye, yeni bir mücadele ve tabii ki yeni bir umut var. Bugünkü kritiğimizde Başakşehir deplasmanındaki zorlu galibiyetimizden, kadroda yaşanan eksikliklere, transfer dedikodularından oyuncu performanslarına kadar her şeyi enine boyuna konuşacağız. Ama öncesinde klasik sorumuzu sorayım. Bizi nereden izliyorsunuz? Hangi şehirden, hangi mahalleden, hatta hangi ülkeden Fenerbahçe sevgisini haykırıyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın, mesela memleketinizin en ünlü yemeğini de ekleyin. Şu anda hangi sofrada, hangi ortamda Fenerbahçe konuşuluyor öğrenmek istiyorum. Herkes kendine özgü bir iz bıraksın, sarı lacivert ailemiz daha da kenetlensin. Şimdi esas meseleye dönelim dostlar. Fenerbahçe, sezonun zorlu ve kader anlarından birini daha geride bıraktı. Başakşehir gibi organize, disiplini olan, özellikle savunma hattı sağlam bir ekibe karşı, üstelik defanstaki iki kilit oyuncumuzdan yoksun sahaya çıkmak zaten başlı başına bir meydan okuma. Bu eksiklerle mücadele etmek, takımın hem mental direncini hem de taktiksel esnekliğini sınayan bir durum. Fenerbahçe tarihini düşündüğümüzde 1989'daki efsane kadronun bile bazen sakatlıklarla, cezalarla boğuştuğunu hatırlarsınız. İşte bu ruh bugünün Fenerbahçe'sinde yine ortaya çıktı. Sahada yer almayanlar kadar var olanların da yükü iki kat arttı. Tabii bu maçta yine hakem kararları gündemden düşmedi. Türk futbolunda uzun zamandır tartışılan, adeta kronikleşmiş olan adaletsizlik ve hakem hataları Başakşehir deplasmanında Fenerbahçe'nin karşısına bir kere daha çıktı. Offside pozisyonları, penaltı verilmemesi, elle oynama tartışmaları, bu tip kararlar sadece puanları değil, oyuncuların motivasyonunu da etkiliyor. Sarı lacivert ailem, buradan sesleniyorum. Hakemler üstüne konuşmak futbolun tadını kaçırabiliyor ama adaletsizliğe de sessiz kalmak Fenerbahçe kültürüne aykırı. Biz her zaman hakkımızı arayacağız ama odağımızı sahadaki mücadeleden asla koparmayacağız. Şampiyonluk yarışının nabzı ise elbette sadece bizim maçlarımızda değil, rakiplerimizin sahada yaşadıklarında da atıyor. Galatasaray'ın deplasmanda yaşadığı ofsayt gerginliği, iptal edilen goller, tartışmalı penaltılar.
Bir yanda rakiplerin lehine, bir yanda aleyhine çalınan düdükler. Fenerbahçe'nin tarihsel misyonunda her zaman centilmenlik, haksızlığa karşı dik duruş ve futbolun güzelliklerine sahip çıkmak vardı. Sarı lacivert taraftarlar olarak sahada adaletin tesisini istiyoruz. Unutmayın, her sezon yaşanan bu hakem tartışmaları ne yazık ki ligin gerçek kalitesini gölgeliyor. Bizim işimiz ise her şartta, her zeminde, her hakem kararında galibiyetin peşinde koşmak. Peki kadroda yaşanan eksikliklere gelelim. Fenerbahçe, Fatih Karagümrük karşısında tam 7 oyuncusundan yoksun sahaya çıkacak. Bu herhangi bir takım için başa çıkılması güç bir sınav. Kaleciler Ederson ve İrfan Can Eğribayat'ın tedavileri devam ediyor, John Duran ve Mert Hakan Yandaş forma giyemiyor. Sarı kart cezalısı kaptan Milan Skriniar, kadro dışı kalan İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun da yok. Şimdi futbol severler, hatırlayın, Fenerbahçe tarihinde böyle eksiklerle oynanan kritik maçlar her zaman karakter testi olmuştur. 2010-2011 sezonunda şampiyonluk yolunda Alex de Souza'nın sakatlandığı dönemi hatırlayın. O zaman da takım kenetlendi, eksiklerin ruhu sahada hissedildi. Şimdi de aynısı olacak. Kadroda forvetteki değişiklikler ise çok konuşuluyor. Faslı yıldız En-Nesyri bu sezon 8 lig maçında 4 gol kaydetti. Ama bulduğu fırsatları değerlendirememe ve ceza alanına girmekte yaşadığı sıkıntılar nedeniyle eleştiriler aldı. Fenerbahçe'nin golcüleri her zaman baskı altında olur. Hatırlayın, Pierre Van Hooijdonk dönemi de Semih Şentürk'ün yedeklikten gelip attığı tarihi goller de hep böylesi baskı ortamlarında geldi. Bugün En-Nesyri'nin yanında Tedesco'nun tıpkı Montella'nın A milli takımda yaptığı gibi Kerem Aktürkoğlu'nu forvet hattında değerlendirme ihtimali var. Bu, Fenerbahçe'nin taktiksel esnekliğini gösteren bir hamle. Tedesco, maçı çevirmek ve hücumda farklılık yaratmak için yedek kulübesinden Kerem'i sahaya sürebilir. Yani En-Nesyri yedek kalacak gibi gözüküyor. Kanatlarda ise genç Oğuz Aydın ve Nene'nin forma giymesi bekleniyor. Oğuz, bu sezon kanatta gösterdiği dinamizmle dikkat çekiyor. Nene ise Brezilya ekolünden gelen bir yetenek. Topa hakimiyeti, driblingleri ve pas yüzdesiyle Fenerbahçe'nin uzun yıllardır aradığı kanat katkısını verebilir. Tabi sistem tutarsa En-Nesyri için işler daha da zorlaşacak. Kenara çekilmek Fenerbahçe gibi dev bir takımda her zaman bir sınavdır. Forma rekabeti futbolun doğasında var ama sarı lacivert formanın ağırlığı En-Nesyri'ye ya kendini aşmayı ya da yeni bir maceraya yelken açmayı zorunlu kılacak. Son günlerde En-Nesyri'nin ayrılmak istediğine dair pek çok haber çıkıyor. Futbolun doğasında oyuncuların kendi kariyer planlarını yapması olağan ama Fenerbahçe'nin çekim gücü, buradaki atmosfer bambaşka. Sarı lacivert formayı bir kez giyen her futbolcu burada bir aile olduğunu, taraftarın desteğinin paha biçilemez bir motivasyon kaynağı olduğunu çok iyi bilir. Yine de işler En-Nesyri için zorlaşırsa ya gollerini atıp takımda kalacak ya da yeni bir yol çizmek zorunda kalacak.
Gelelim transfer gündemine. Sarı lacivert ailem, Fenerbahçe yönetimi bu sezon transferde yüksek bir vizyon ortaya koydu. Saadettin Saran döneminin imzası niteliğinde uluslararası ilişkiler ve futbol piyasasındaki etkili bağlantılar ön plana çıkıyor. Merih Demiral ismi yeniden gündemde. Fenerbahçe altyapısından yetişen ama profesyonel olarak sarı lacivertli formayı giyemeyen Merih Demiral, yıllarca Juventus ve Atalanta gibi Avrupa devlerinde oynadıktan sonra son iki sezondur El Ahli'de top koşturuyor. Kazanmadık kupa bırakmadı, her kupada izini bıraktı. Şimdi ise Avrupa'ya dönme kararı aldı. Çocukluk hayali Fenerbahçe'de oynamak. Bu hikaye tam bir futbol filmi senaryosu. Her büyük oyuncunun bir yuvası, bir hayali olur. Merih Demiral için o yuva Fenerbahçe. Yönetim, 27 yaşındaki bu milli stoperi kadroya katmak için çalışmalarına başladı bile. Özellikle defans hattında yaşanan eksiklikler Fenerbahçe'nin takviye ihtiyacını net bir şekilde ortaya koyuyor. Geçmişte Uche'nin, Lugano'nun, hatta Diego Lugano'nun liderlik yaptığı dönemleri düşünün. Fenerbahçe, savunmaya bir lider kattığında şampiyonluk yoluna hep daha güçlü girmiştir. Merih Demiral gibi bir oyuncu hem sahada hem soyunma odasında takım karakterini yukarı çekebilir. Orta saha için ise çok konuşulan başka bir transfer var. El Hilal'in yıldızı Sergej Milinkovic-Savic. Fenerbahçe, Bayern Münih'ten Leon Goretzka transferinde olumsuz yanıt alınca rotasını Savic'e çevirdi. Sırp futbolcunun El Hilal ile sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. El Hilal yeni kontrat imzalamak istese de Fenerbahçe devre arasında bu transferi bitirme hedefinde. Futbol direktörü Devin Özek transfer görüşmeleri için Suudi Arabistan'a gidecek. Transfer operasyonunda eski yönetici tam bir Fenerbahçe tutkunu olan Selahattin Baki de devreye giriyor. Baki'nin Suudi kulüpleriyle yakın ilişkileri geçmişte Talisca ve John Duran transferlerinde etkili olmuştu. Ayrıca Yusuf Akçiçek'in El Hilal'e satışında bonservis bedelinin artmasında kilit rol oynadı. İşte bu profesyonel bağlantıların Fenerbahçe'ye nasıl avantaj sağladığını görüyoruz. Transferin arka planında futbolun sadece saha içi değil, masa başı mücadelesi de var. Şimdi sizlere soruyorum, Merih Demiral ve Milinkovic-Savic transferleri sizce Fenerbahçe'yi Avrupa'da ve ligde bambaşka bir seviyeye taşır mı? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Özellikle defans ve orta sahada böyle yıldızların takıma katılması sizce hangi eksikleri kapatır? Geçmişte hatırlayın, Roberto Carlos, Emre Belözoğlu, Alex de Souza gibi yıldızlar takıma katıldığında takımın çehresi bir gecede değişmişti. Gelelim Milan Skriniar meselesine. Geçtiğimiz sezonun devre arasında Paris Saint-Germain'den kiralanan ve sonrasında bonservisiyle takıma katılan Skriniar tam bir savunma duvarı oldu. Fenerbahçe, Fransız ekibine 6 milyon euro bonservis ödedi, 2029'a kadar da sözleşme yaptı. Slovakyalı yıldız, taraftarın en sevdiği isimler arasında.
Ancak transfer söylentileri de son dönemde epey arttı. Milan ve Juventus'un Skriniar ile ilgilendiği haberleri her yerde. Ama futbol severler, bir noktayı atlamayalım. Skriniar Türkiye'de çok mutlu, ayrılmayı düşünmüyor. Bunu hem kendisi hem de yakın çevresi sürekli dile getiriyor. Fenerbahçe'de oynayan yabancı futbolcuların büyük bölümü İstanbul'un atmosferinden, taraftarın sevgisinden ve kulübün büyüklüğünden çok etkileniyor. Bu yıllar önce Pierre Webo'nun, Diego Lugano'nun ve hatta Dirk Kuyt'un da defalarca dile getirdiği bir gerçek. Tabii ki transfer piyasasında kesin konuşmak zor. Çok yüksek bir teklif gelirse kulüp menfaatleri için değerlendirme yapılabilir. Bu futbolun doğası. Ancak şu anki yönetim Skriniar'ı satmaya niyetli değil. Bu takımın istikrarı açısından da önemli. 30 yaşındaki futbolcu bu sezon oynanan tüm resmi maçlarda forma giydi. Karagümrük mücadelesinde kart cezası nedeniyle sahada olamayacak ama taraftarın ona olan güveni tam. Sarı lacivert formayla onun liderliğinde defans hattımız daha da güçlü. Ocak ayı yaklaşıyor ve Fenerbahçe'de kadroda hareketlilik yaşanacağı kesin. Takımdan ayrılması muhtemel futbolcuların başında Sebastian Szymanski geliyor. Polonyalı oyuncunun transferiyle ilgili yeni gelişmeler var. Fransız medyasına göre Lig 1 ekibi Olympique Lyon, Szymanski için ilk görüşmesini Kasım ayında yapacak. Szymanski'nin de Lyon'a gitmek istediği belirtiliyor. Sezon başında Lyon, Szymanski için teklif yapmıştı ama o dönem teknik direktör Mourinho'nun engeline takılmıştı. Szymanski Fransa'ya gitmek istiyor ve bu sezon Fenerbahçe'de 14 maçta 2 gol, 2 asiste oynadı. Ancak tribünlerden beklediği desteği göremedi, sık sık ıslıklandı. Futbolun acımasız yanı bu. Bazen oyuncular performansıyla taraftarı büyüler, bazen de beklentiler altında ezilir. Geçmişte de benzer örnekler yaşandı. Mesela Andre Santos, 2011'de Fenerbahçe'den ayrıldığında taraftar ikiye bölünmüştü. Kimisi gitmesini istemiyordu, kimisi yeni bir maceraya yelken açmasını destekliyordu. Szymanski'nin durumu da biraz böyle. Takımda kalırsa kendini yeniden kanıtlamak zorunda. Giderse Fenerbahçe'nin orta saha kurgusu ciddi şekilde değişecek. İlginç olan şu ki ne Mourinho ne de Tedesco, Szymanski'nin tüm yeteneklerini sahada tam olarak kullanamadı. İsmail Kartal döneminde attığı şutlarla dikkat çeken, orta sahada hem hücuma hem savunmaya katkı veren bir oyuncuydu. Kartal gittiğinden beri ise sahada daha çok koşuyor ama etkisi azaldı. Tribünler eleştiriyor, taraftar uğultuları artıyor. Bu psikolojik baskı oyuncunun performansını doğrudan etkiliyor. Fenerbahçe'nin hücum hattında ise yeni bir yapılanma şart. Kanatlarda Oğuz Aydın ve Nene gibi genç kaliteli oyuncuların varlığı ilerleyen haftalarda takımın hücum gücünü arttıracak. Oğuz'un hızını, Nene'nin tekniğini iyi kullanmak önemli.
Takım hücumda çeşitlilik yaratırsa Fenerbahçe'nin ligdeki gol ortalaması da yükselecek. Hatırlayın, 2006-2007'de Kezman, David ve Alex'in birlikte oynadığı dönemde takım haftada ortalama 3 gol atıyordu. Şimdi benzer bir hücum zenginliğine ihtiyacımız var. Hatırlayın, 2006-2007'de Kezman, David ve Alex'in birlikte oynadığı dönemde takım haftada ortalama 3 gol atıyordu. Şimdi benzer bir hücum zenginliğine ihtiyacımız var. Sarı lacivert ailem, bütün bu gelişmelerin ışığında Fenerbahçe'nin sezonun ikinci yarısına nasıl gireceğini hep birlikte göreceğiz. Yönetimin transferdeki agresif tutumu, kadroda yaşanan eksiklikler, teknik direktörün taktiksel değişiklikleri ve oyuncuların psikolojisi. Bunların hepsi şampiyonluk yarışında kritik rol oynayacak. Ama en önemlisi tribündeki coşku ve kenetlenme. Çünkü Fenerbahçe'yi Fenerbahçe yapan taraftarın bitmeyen sevgisi, her şartta takıma sahip çıkmasıdır. Burada size bir soru daha sormak istiyorum. Sizce bu sezon Fenerbahçe'de en çok hangi mevkiye transfer yapılmalı? Defans, orta saha, kanat yoksa forvet mi? Yorumlara yazın, herkes kendi bakış açısını paylaşsın. Mesela geçmişte hangi yıldız transfer sizi heyecanlandırmıştı? Roberto Carlos mu, Anelka mı yoksa Alex mi? Hadi bakalım, herkes kendi Fenerbahçe hatırasını, en sevdiği oyuncuyu aşağıya yazsın. Son olarak her zamanki gibi videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sarı lacivert ailemiz büyüdükçe Fenerbahçe'nin sesi daha gür çıkacak. Herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Fenerbahçe'ye dair her şeyi en derininden, en samimisinden birlikte konuşmaya devam edeceğiz. Hepinize sarı lacivert sevgiler. Evet Fenerbahçe ailesi, videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin de içiniz bizim kadar kıpır kıpırdır. Çünkü bu sevda bambaşka. Her zaman söylediğimiz gibi biz biriz, biz Fenerbahçe'yiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdan like'ınızı bırakmayı, hala abone olmadıysanız aramıza katılmayı ve o meşhur zile mutlaka dokunmayı unutmayın. Unutmayın, yorumlarınız bizim için çok değerli. Sizlerin fikirleriyle daha güçlü, daha büyük bir Fenerbahçe ailesi olabiliriz. Görüşlerinizi, duygularınızı, maç hakkındaki tahminlerinizi aşağıya mutlaka yazın, birlikte tartışalım, birlikte büyüyelim. Videomuzu Fenerbahçeli arkadaşlarınızla paylaşarak bu coşkuyu hep birlikte zirveye taşıyalım. Yeni videomuzda sizleri bekleyen çok özel sürprizler ve gündemden bomba gelişmeler olacak. Sakın kaçırmayın. Bir sonraki videoda tekrar buluşana kadar her zaman söylediğimiz gibi Fenerbahçe Cumhuriyeti sonsuza dek. Sarı lacivert kalın, hoşça kalın.